Japon mimarlardan biri evini baştan aşağı yeniliyordu. Tamirat esnasında söktüğü kapılardan birinin duvarla irtibatlı bölümünde iç kısımda iki tahta arasında sıkışıp kalmış bir kertenkele gördü. Biraz daha dikkatli bakınca kertenkelenin canlı olduğunu fark etti. Onu oradan kurtarmaya çalışırken bu defa kertenkelenin bir ayağından duvara çivilenmiş olduğunu gördü. on yıl önce yapılan eve kapısı takılırken dışarıdan takılan bir çivi o an kapıyla duvar arasında bulunan kertenkelenin ayağına isabet etmiş olmalı diye düşündü Japon mimar. Peki nasıl olmuştu da bu kertenkele bir santim bile kıpırdayamadığı yerde on senedir canlı kalmayı başarmıştı? Mimar tamirat işlerini bir kenara bırakarak kertenkeleyi izlemeye başladı. Bu kertenkelenin sadece havayla beslenmesinin mümkün olmayacağına göre bunca yıl yaşamını nasıl sürdürebileceğini merak ediyordu. Bir süre sonra duvar boşluğunda bir hareket oldu. Japon mimar nereden çıktığını fark etmediği başka bir kertenkelenin geldiğini gördü. Gelen kertenkele yerinden kıpırdamayacak halde olana ağzından yiyecek taşıyordu. Bu kertenkele diğerinin belki annesiydi, belki eşi, belki de arkadaşı. Kim bilir? Ama bilinen bir şey var ki aralarında güçlü sevgi, birinin bıkıp usanmadan diğerini hayatta tutabilmek için ona yiyecek taşımasına neden olmuştu. Hayat şartlarının bir şekilde sevgiyi ve sevmeyi